Kıymetli dostlar, herkese merhaba. 6. denemeyle birlikteyiz. Bu denemenin soru çözümlerini de yapalım. Daha detaylı bir şekilde yapmaya çalışalım mı bilemedim ama bence 30, 35, 40, 45 dakika arası gayet makul. Bakalım bu ilk sorumuzun cevabı ne? Zor bir soruya benziyor. Hayırlısı. Bakalım. Mamure-i deruni harabetli gamveli ham mahrusayı muhabbetin abad olup gide. Bakalım burada bir tezat var mı? Arkadaşlar, özellikle de Baki, Fuzuli gibi sanatçılar sık sık şunu yaparlar. Harap, abat ya da abat, viran. Bu ikisine bir tezat oluşturmaya çalışırlar. Harap etmek, viran, yıkık, mutsuz gibi anlamlara gelirken abat ise şen olmak anlamına gelir arkadaşlar. Bakıldığı zaman biz bu ikisini beraber gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Burada bir ne var? Tezat sanatı var. Tezat sanatı sadece kelimelerle bulunmaz arkadaşlar. Yani işte bir kelimenin tam tersi demek değildir tezat. Bir durumun tam tersidir. Bakıldığı zaman birin zıttı ne? Mesela birin bir zıttı var mı? Yok. Ama birle bini beraber görürseniz aynı paragrafın içerisinde yine bir burada ne var diyebilirsiniz? Tezat durumu vardır diyebilirsiniz arkadaşlar. Demek istediğim bu şekilde olacak. Bunlara lütfen dikkat edelim. Şimdi gelelim 2 numaraya. Sadr-ı aliye geçirse ne ola nadanı felek? Daima nakısı alaya çıkarır miyar. Bakalım leffi neşir var mı? Sadr-ı ali ne demek? Sadrazamlık mertebesi demek. Tamam, geçirmek ifadesi var. Ne ola nadanı felek? Nadan cahil demek. Felek cahili sadrazamlığa geçirse ne olur diyor. Daima nakısı, nakıs eksik, noksan olan kişi demektir. Noksan kelimesinin kökü de buradan gelir. Alaya yani en yüksek mertebeye, en yüksek mertebe ne olabilir burada? Sadrazam. Eksik olan ne olabilir? Tabii ki cahil. Çıkarır, geçirir. Geçirse, çıkarsa. Miyar ölçü demek, ölçü felekle beraber ele alınacak arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Le bilalin hayalit guşeyi uzlette pinhan dila hem kanı gevher kıl özün hem gevheri kan ol. Kanı gevher, gevheri kan. Birbirinin tersi değil mi? Evet hocam, tersi. O zaman burada bir ne sanatı vardır? Aks sanatı olduğunu bizler söyleyebiliriz. Şimdi gelelim 4 numaraya. Şu ana kadar bir yanlışımız yok. 1 doğru, 2 doğru, 3 doğru. Gitti hecr irdi demi vaslu telaki beri gel. Olalım bezmi muhabbette mülaki beri gel. Telaki, mülaki. Bunlar sadece birbirine benziyor. Peki bunlar arasında böyle bir şey var mı? Kavuşma demektir, buluşma demektir. Bakıldığı zaman ikisinin de kelime kökü L, Buradaki ayın olan A, bir de arkadaşlar K vardır. Bakıldığı zaman bunlar kelimenin kökü. O zaman buradaki T ile M Arapçadaki durumlardan dolayı köke gelmiş olan ifadeler. Burası da doğru. O zaman cevabımız 5 mi hocam? Oraya da bir bakacağız. Hurşidi cemalinden ol ay saldı nikabın. Ol ay, o ay, o sevgili. Ha, şimdi sevgiliyi aya benzettiyse o zaman arkadaşlar burada bir ne vardır? Teşhis. Teşhis olan her yerde ben ne demiştim size? Kapalı istiare vardır. Demek ki burada bir kapalı istiare var. Sabah oldu. Dur. Yani karanlık. Ey baht nedir bunca şeker hap? Bunca şeker uyku nedir diyor. Ey baht diyor. Burada da bahtına sesleniyor. Bakıldığı zaman burada ağırlıklı teşhis sanatı var. Kapalı istiare var. Fakat intak konuşturma yok arkadaşlar. Seslenme var. Nida sanatı var. Bahtına sesleniyor. Aya sesleniyor ama bahtını konuşturtmuyor. Ayı konuşturtmuyor. Konuşturtmuş olsaydı o zaman intak vardır diyebiliriz. Şimdi burada bir de şibi iştikak diyebileceğimiz bir durum var. Birbiriyle kelime kökeni olarak aynı gibi duran fakat aynı olmayanlara bizler iştikak diyoruz. Misal şibi iştikak diyoruz. Mesela sevda ki sözcüğüyle sevmek ifadesi birbirine benzer. Ama ikisinin kelime kökü aynı değildir arkadaşlar. Biri Arapça esvetten gelir, kara anlamına gelir. Diğeri ise Türkçedir, sevgi anlamına gelir. Bakıldığı zaman ikisi birbirine benziyor ama kelime kökenleri aynı değil. O zaman şibh ne demekti? Teşbih de buradan gelir. Benzer demektir. Burası çakma iştikak, yani orijinal bir iştikak değil. Ey suretiyle Yusuf'u siretle Mustafa falan diye gidiyor. Nazım şeklini soruyorsa arkadaşlar böyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, süper. Bakıldığı zaman arkadaşlar burada ben hemen kodlamayı hatırlayayım. Çünkü 5'in üstünde despa, mensa, şer. Tamam hocam hatırladım. Kaçtaydı bu? 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi des burada E'leri i yapıyorduk. Des'i i yaparsam dis olur. O zaman burası olabilir, burası olabilir. Şu 3 şıkkı direkt eledim. Geldim şimdi. Bu ikisinin farkı neydi? Eğer burada iki mahlas olacak. Burada mahlas olabilir, olmayabilir. Ama olursa da bir mahlas olacak. Bakalım şimdi. Yusuf'u Siretli Mustafa. Yusuf Mustafa özel isim. Özel isimleri kesinlikle mahlas diye almıyoruz. Bu özel isimleri atladık. Fevri tamam mahlas 1. Şemsi mahlas 2. Demek ki arkadaşlar burası ne olacakmış? Teslis sanatı olacakmış. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzu bakalım nasıl çözeceğiz.
Çok fazla karalama yapıyorum. Yazın da ne kadar çirkin değil mi? Hocam o kadar iğrenç ki. Şey diyordu, geometri öğretmeni arkadaşım var, Onur. Diyor ki ya diyor ilk defa benden daha çirkin yazısı olanı gördüm. Doğru söylüyor. Bu hısn önünde bir ferhunde mabet, müzehhep sakfı divarı Mühemmed. Mümehhet pardon. Divar duvar. Müşeyyet sahnı ve mühkem esası mütella hurda. Hurde minadan sıvası. Şimdi bak sıvası, menzil vesaire bakıldığı zaman arkadaşlar bir mekanın yapımından bahsediyor. Bir mekanın yapımından bahsediyorsa nedir? Hemen bakalım. Fetihname bir savaşı kazanmaydı. O zaman burası değil. Biladiye beldelerden bahsetmeydi. Hatırlarsanız Kuşadası'ndan falan bahsediyordu. Öyle bir şiir yazıyordu. Dariye, evet dar mekan demekti hatta. Burası olabilir. Cenkname Hazreti Ali Cenknamelerinden bahsedecekti. Hasbihal sohbetti. O zaman cevabımız C şıkkı olacaktır. Geldim şimdi buraya. Bakalım bir de burada neyimiz var? Şuraları böyle biraz silelim. Despamen saşar. Bu kodlamayı unutma. Hayat kurtarır. Evet. İpti bir sihr o zekan eyle bilal yakut. Şeyhi Babil'de, Babil kuyusunda hemen asılı kaldı yahut. Harut orada hemencecik asılı kaldı. Şimdi zekan çene demek. Çene, o çene bir sihir yaptı. Yakut taşının, yakut rengindeki taşın dudakları. Ey yakut renkli dudaklı, ey kırmızı dudaklı, lal dudaklı diyebiliriz. O çenen bir sihir yaptı. Hemencecik Babil kuyusunda Harut asılı kaldı. Şimdi burada sihir yapan ne? Zekan. Zekan ne demekti? Çene demekti. Demek ki cevabımız D. Harut ile Marut hikayesini zaten biliyorsunuzdur. Babil'in doğusuna ve batısına Harut ile Marut isimli iki melek katı olarak görevlendiriliyorlar. Ama aslında bunların görevleri tabii ki insanlara büyü yapmayı öğretmek. Sonrasında Zühre isimli birine aşık oluyorlar ve gönülleri ona kaptırdığı için ne oluyor arkadaşlar? Bir yandan ona aşık oldukları için ona göğe yükselme büyüsünü öğretiyorlar. Fakat Allah'ın izni ve kuralları dışında bu büyüyü öğrettikleri için Zühre gökyüzünde çoban yıldızı olarak, Zühre yıldızı olarak, hatta günümüzde bazı kaynaklara göre kuzey miydi? Kutup yıldızı ya da olarak sonsuza kadar cezalı kalıyor. Yani kıyamete kadar cezalı kalıyor. Harut ile Marut da ayakları ters bir şekilde Babil kuyusunda, daha sonrasında da bir mağarada asılı kalıyorlar. Böyle bir hikayemiz var. Orada da büyücülükle ilgili, sihirle ilgili sık sık telmihlerde bulunurlar. Buna dikkat edelim. Şimdi gelelim. Arz-ı niyazı bülbülü zarın figan ile pervani belazedenin yana yanadır. Bülbülü zarın, zar inlemek, inleyen bülbülün Arz-ı niyazı gösterdiği feryat, gösterdiği yalvarış diyebiliriz. Tamam. Burada bir ı belirtme eki var. Burada bir tamlayan eki var. Figan ile belaya uğrayan pervanenin yana yanadır. Belaya uğrayan pervane. Tamam. Bakalım nelermiş. İnleyen bülbülün gösterdiği yalvarış. Şimdi gösterdiği yalvarış değil, yalvarışı olması lazımdı. Burada bir hata var. Feryat ile belaya uğrayan pervaneninki yana yanadır. Burada bir tane hata var. Yine de biz emin olmak için diğerlerine de bakacağız. Ama ben olsam burayı yapmazdım mesela, beklerdim. İnleyerek ağlayan bülbülün. İnleyerek ağlayan. Burada bir zarf fiil eki var. Demek ki hocam burası neydi? İnleyen bülbülün olması lazım. Yani böyle bir tamlama yapması gerekiyor. Bakıldığı zaman isim tamlaması yapmamış, sıfat tamlaması yapmamış, zarfla başlamış. Bu hata bir. Ağlayan bülbülün yalvarışı. Buradaki tamlamayı da doğru yapmamış. Ağlayan bülbül tamam, inleyen ağlayan bülbül. Burada tamam. Yalvarışı da fark ayırmış. Hata 2. Feryat ile pervanenin yalvarışı. Pervaneninki ki burada tamam düşmemiş. Ki açmışlar. Belaya uğrayıp, belaya mı? Burada hata 3 oldu. Demek ki arkadaşlar B şıkkı kesinlikle değil. İnleyen bülbülün doğru. Yalvarışının bildirimi. Yalvarışının bildirimi belirtme ekinde kullanmış. Feryat ile. Tamam, o da doğru. Feryat figan. Belaya uğramış pervaneninki. Belaya uğramış pervane. Belaya uğramış pervane doğru. Ki yana yanadır. Burada sıfır hata var. O zaman A şıkkında eledim. Geldim. Ağlayan bülbülün görünen yalvarışı. Ağlayan bülbülün tamam. Görünen yalvarışı. Bu da doğru. Bu da doğru. Yine bir tamlama yapmış sonuç olarak. Feryat ile. Belaya uğramış pervaneninki yana yanadır. Şimdi ağlayan bülbülün görünen yalvarışı. Burada nasıldı? İnleyen bülbülün yalvarışının bildirimi. Pardon, burada yalvarışının gösterişi olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü niyaz yalvarma demek. Burada tamlamayı ters kurmuş. O yüzden D şıkkı yanlıştır. Çünkü bir tane hatamız var. Ağlayan bülbülün sunduğu yalvarış şekli. Ağlayan bülbül doğru. Fakat sunduğu yalvarış şekli yanlıştır. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Bir an böyle bir gözümüzden kaçtı. Şimdi turap, turap ister. Burada da ister var. Demek ki bunların hepsi hocam kafiyeli. Evet, hepsi kafiyeli. Fakat şu kafiyenin hemen öncesinde bak ne var? Açık mı kapalı mı ona dikkat et. Hocam açık hece var. O zaman sen de hemen raptan önce açık bir şey bulman lazım. Açık, kapalı olabilir. Kapalı, kapalı olmaz. Gitti. Açık, kapalı olabilir. Açık, kapalı olabilir. Kapalı, açık, kapalı. Hocam bu da bir işe yaramadı. O zaman arkadaşım vezne geçiyoruz. Sadece bir tane şıkkımız elememize yaradı. Yine de kârdır. Hadi bakalım şimdi.
Güzeller çok. 4 mefailün gibi duruyor. Bakalım. Güzellik A, sumanında melek sima, güzeller çok. Şurada bir imale yaparsanız doğru bir şekilde kalıp çıkıyor arkadaşlar. Ayın 14 düne benzer gönül bir. Bak şimdi gönül bir derken orada iki tane tefilemiz var değil mi? 1, 2. İster kısmı şurası gitti. Gönül bir kısmı burası gitti. Ne kaldı? Kapalı, açık, kapalı. Hemen geliyorum, onu aramaya başlıyorum. Şarap. A şıkkı gitti. Mehtap zaten gitmişti. Afitap. Afitap uyuyor. C kalsın. Istırap uyuyor kalsın. Muhatap iki açık bir kapalı uymadı gitti. Şimdi bakıldığı zaman evet bu ikisi birbirinden farklı. Fakat ben tefile nasıl başlıyor diye biliyorum. Mefailün diye başlıyor. Yani bir açık bir kapalıya ihtiyacım var. Şimdi bakıyorum. Kamer açık kapalı doğru gelebilir. Burası ise kapalı açık gelemez. Demek ki cevabımız C şıkkı olacaktı. Yedinci sorumuza gelelim. Yedinci sorumuza bakalım. Acem hükümdarlarından Siyavuş'un pek çok hatunu vardır. Acem, Acem diyarı, Acem diyarı. Hemen böyle bir düşünmeye başlıyorum. İskender değil. Onu geçtik. Hüsnü aşk bakıldığı zaman arkadaşlar Sevgioğulları kabilesi vesaire geçmeli. O zaman bu da değil. Süheyl'in Envarı Yemen'de geçiyor. Bu da değil. Ya Marzubanname ya Hurşitname. Marzubanname'de de 10 tane hikaye vardı. Bu da bir mesnevi değil. Hocam o zaman Hurşitname mi kaldı? Evet, Hurşitname kaldı. Yine de bir bakalım. Hıtayi Ay Hatun'dan bir çocuk dünyaya getirir. Tamam. Hıtayi Ay Hatun. Evet, Hurşit'i Ferahşat'ın Hurşit-i Feraşat hikayesinde geçen karakterler. Ay Hatun'u unutma, Hıtayi'yi unutma. Bunlar seni doğru cevaba götürecektir. Acem hükümdarlarından Siyavuş'un pek çok hatunu vardır demiş. Demek ki cevabımız Bursa. Geldik. Şimdi bakalım. Son dörtlerini bulduğunuz zaman zaten soru çıkıyor. Hemen biz son dörtleri bir bulmaya çalışalım. Kapalı, açık, açık, kapalı. Bulamazsınız zaten ilk dörtlere dönüyorsunuz, unutmayın. Beter olur olması lazım. Özür dilerim. Burayı bir düzelteceğim. Muhkem şeklinde burasını da çevirmiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar şuradan feylatun, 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 feylün vezni olduğu ortaya çıkıyor. Evet. Burada da kapalı. Beter olur. Herhalde bu bu şekilde alınmış. O yüzden ben de bu şekilde koymuşum buraya. Devam edelim şimdi.
İ, çün, ne, gam. Burası da arkadaşlar mef'ulü, failatü, mefailü, failü şeklinde kaleme alınmış gibi duruyor. İkisi birbirinden farklı. Zaten ikişerli gruplandıracağız. Nandan ayrılam. Burası da arkadaşlar yukarıdakiyle aynı. Şurada böyle bir ulama yaparsam yukarıdakine benzeyecek. Zaten B ile C aynıymış. Pardon, B'nin ikinci mısrasına bakıyormuşuz. Devam edelim. Ruh, sarundan. 4 kapalı var. 4 kapalı varsa arkadaşlar unutmayın. Burası genellikle eğer ki met falan da yapamıyorsanız met vesaire 4, 3 feilatun 1 feilün kalıbı diyebilirsiniz arkadaşlar. Demek ki A ile C aynı. Gelelim buraya bakalım. Ram, G, Hu, Mar. Şurada bir met ulama gibi bir şey yapabilir miyim? Yapamazsınız hocam. O zaman arkadaşlar B ile D birbirinden farklı. Yani cevabım ya B ya da D. Bakalım şimdi buraya. Renk olmasa. Şurada bir met yapabilirsin hocam. O zaman B'ye benzer. Doğru. Met yapmazsan da D'ye benzer. O zaman ikinci diziye bakalım. Kapalı, kapalı, açık, kapalı. Şimdi neye benzedi? D'ye benzedi. Demek ki burası da D ile aynı. E ve D de gitti. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Birinci Abdülhamit zamanında Ömer Paşa'nın raporuna göre ayyaşlık ve zinakarlık yaptığından dolayı idamına karar verilmiştir. Sultan 1. Abdülhamit'e olan bağlılığını dile getirdiği 114 beylik Tanname adlı bir kaside yazarak sultana ulaştırmıştır. Bu sayede hatta arkadaşlar sanatçı ne oluyor? İdamdan da kurtuluyor. Bunu da unutmayalım. Böyle bir yazalım bir yere. Şimdi devam edelim. Bu sayede şair affedilmiştir. Kadılık mesleğine geri dönmek için çok uğraşmış ve sonunda bu nedenle Tuhfe ya da diğer ismiyle Tuhve-i Vehbi adında Farsça Türkçe manzum bir sözlük Halil Hamit Paşa'nın iki çocuğu adına kaleme almıştır. Bu durumları 1. Abdülhamid'e sunduğu Tayyare kasidesinde ayrıntılı bir şekilde anlatır. Burada gördüğümüz gibi arkadaşlar Tuhve-i Vehbi, Tuhfe-i Vehbi diye de anılır. Ya da bu adamın bir tane daha eseri var böyle benzer bir şekilde ama bu defa Arapça Türkçe bir sözlük. Tuhfe, şuradaki Farsçadan aklınıza gelsin. Bir de Nuhbe var arkadaşlar. Nuhbe de Arapça Türkçe bir sözlük. Bu iki tane sözlüğüyle ünlüdür. Bunun haricinde Lütfiye Oğlu Lütfullah'a yazmış olduğu, ne kadar kendisi etkilendiğini söylemese de, yani ben etkilenmedim, Nabi farklı yazmıştır, ben farklı yazmışım dese de Nabi'nin yazmış olduğu Hayriye'ye benzer bir eserdir. Kendisinin yazmış olduğu bu eseriyle bilmek, tanımak önemli arkadaşlar. Bunların haricinde Rücu diye bir şiiri var. Rücu şiirini burada biraz argo gibi görünüyor fakat aslında argo değil. Onu da söyleyelim. Sümbülzade Vehbi ile ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Diğer sanatçılardan ilerleyen zamanlarda bahsedelim arkadaşlar. İşte Mihnet Keşan'dandır, Leskofçalı Garip'tendir, Koca Ragıp Paşa'dandır vesaire. Bunlardan ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz. Daha detaylı bahsedelim. Kronolojik sıra gözetilerek edebiyatımıza yazılan ilk tezkiredir. Mecalisün Nefais. Doğrudur arkadaşlar. Zaten edebiyatımızdaki ilk tezkiredir ve edebiyatımızdaki ilk tezkire kronolojik bir şekilde kaleme alınmıştır. Alfabetik olarak ilk Latifi tarafından tezkire kaleme alınmıştı. Sanatçının en büyük kusuru tezkireyi ebced hesabıyla kaleme alınmış olmasıdır. Tek ebced hesabıyla kaleme alınan eserimiz Aşık Çelebi'nin yazmış olduğu Meşair-i Şuara isimli tezkiredir. Biyografi ağırlıklı tezkirecinin antoloji mahiyeti gösteren tezkireciliğe geçiş mahiyeti gösterir. Zübdetül Eşar. Şimdi arkadaşlar eğer ilk deseydi o zaman derdim ki evet, Zübdetül Eşar ilktir. Fakat geçiş niteliği taşıyan ise Riyazi tezkiresidir. Unutmayınız. Riyazi tezkiresidir. Edebiyatımıza zümre tezkiresi olarak kaleme alınmış ilk tezkire Tezkire-i Şuara-i Mevleviye Esrar Dede tarafından kaleme alınmıştır. Sadece Enderunlu şairleri ele alması ve övgüdeki aşırılıkla objektif olmayan bir eserdir. Mirat-ı Şiir. Bu da Akif Bey tarafından kaleme alınmıştır. Geçen sene Enderunlu Vasıf sorarlarken Mirat-ı Şiir'den de bahsetmişlerdi. Cevabımız C olacaktı arkadaşlar. Bunu da böyle bir buraya yazalım. Tamam. Başka devam edecek olursak arkadaşlar başka ne söyleyebiliriz? Burada bence başka bir şey söylememize gerek yok arkadaşlar. 11. soruya geçelim. 11. soruya bakıldığı zaman arkadaşlar ne göreceğiz? Aman aman neler göreceğiz. Abdülvasit Çelebi, Halilname. Arkadaşlar edebiyatımızdaki tek Halilname'yi zaten Abdülvasit Çelebi yazdı. Bak başka da yok. Bak başka yok. Örneği yok. O zaman ben Abdülvasit Çelebi deyince Halilname aklıma gelecek. Adlı Mesnevisi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Hz. İbrahim'in hayatının anlatıldığı tek eseri kaleme almıştır. Doğru. Kabe'nin yapılışını anlatan 7 beytlik Kabename türünün ilk örneğidir. Doğru arkadaşlar, içerisinde Kabe'nin yapımı anlatılır. Doğrudur. Hz. İbrahim'in vasiyeti Kutadgu Bilig'den sonra edebiyatımızdaki ikinci vasiyettir. Doğru. Mesnevi nazım şeklinin haricinde son sayısı 15'i bulan gazel de yazmıştır. Doğru arkadaşlar, son kısımlarında 15 Beyti bulan bir gazel de yazmıştır. İçerisinde miraciye vardır. O zaman daha miraciye olayı yok ki. Miraciye yazsın. Bu yüzden içerisinde miraciye yer almamaktadır arkadaşlar. Şimdi gelelim coşkun bir propaganda şairi olarak anılan, pervasız sanatçı olarak anılan, kendisi Şah-ı Şehit 7 Ulu Ozan'dan biri olarak anılan sanatçı. Çekinmeden inandıklarını söylemesi fitneye yol açmış ve kendisinin zındıklıkla ithamına sebep olmuştur. Bugünkü bilgilere göre akis sanatına edebiyatımızda ilk yer veren şair aynı zamanda en çok iktibas yapan sanatçıdır. En çok iktibas yapan, akis sanatına da ilk yer veren sanatçı. İktibasları Türkçe ile en iyi şekilde kaynaştırabilen ve okuyucuya bu durumu fark ettirmeyen usta bir şairdir. O da Kadı Burhanettin Ahmedi gibi şairler gibi mazmunları başarıyla kullanıp kurucu şairler arasında nitelendirilmiştir. Şimdi bakıldığı zaman arkadaşlar bu sanatçımız tabii ki Seyyid Nesimi. Hadi net bir şekilde Seyyid Nesimi. Ne diye anılıyor arkadaşlar Seyyid Nesimi? Şahı Şehit olarak anılıyor. Ne diye anılıyormuş? Şahı Şehit olarak. Çünkü derisi yüzülerek arkadaşlar idam edilmiştir. İlk şiirlerinde Hüseyin'i takma adını kullanmış. Fazlullah Hurufi ile tanıştıktan sonra Nesimi'yi kullanmaya başlamıştır. O şiirlerine bakıldığı zaman 8 ve 32 harfe dayanarak insan yüzünün üzerinde Tanrı'nın tecelli ettiğini ve güzellikleri göründüğü mekan olarak insan yüzünü görmüştür. Hatta bu düşüncelerinden dolayı Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahından kovulmuştur arkadaşlar. Nesimi zapt edilemeyen bir ruhun içerisine girmiştir artık. Arapçayı, Farsçayı çok iyi bilir. Bu yüzden iktibasları sürekli kullanır. Gazelleri de sürekli kullanır. Arapça, Farsçayı çok bildiğinden dolayı arkadaşlar edebiyatımızdaki en güzel mülemma gazelleri yazan sanatçıdır diyebiliriz. Hatta en iyi yazanlardan bir tanesidir demek daha doğru olur. Edebiyatımızda arkadaşlar ilk elifnameyi yazan kişi, şurayı şöyle alamıyor muyuz? Şöyle alalım. Edebiyatımızda ilk elifnameyi arkadaşlar Aşık Paşa yazmıştır. Fakat ikinci elifnameyi kim yazmıştır arkadaşlar? Tabii ki Seyyid Nesimi yazmıştır. Edebiyatınızda unutmayın arkadaşlar, elifnameyi yazan ikinci sanatçımız kimmiş? Nesimi. İlk Aşık Paşa. Çok güzel. Bunları bilmemiz yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kutadgu Bilig'in ön kafiyesinin eski şiirlerimizin eserlerinde yer aldığı söylenir. Fakat ben bunu araştırırken henüz görmedim. Yine bir bakacağım. Sadece böyle bir bilgi olarak kafamda kalmış. Bunu da araştıracağız. Mukaddimetül Hakaik isimli bir eseri var arkadaşlar. Eserin ona ait olup olmadığı net bir şekilde bilinmiyor. Fakat içerisinde hurufilikle ilgili bilgiler verildiği için bizler Seyyid Nesimi'ye ait olabileceğini bulunduğu yüzyıldan dolayı da düşünüyoruz. Türkçe ve Farsça divanı vardır. Sanatçının dediğim gibi birçok Nesi var arkadaşlar? Mülemma şiiri var. Cevabımız Seyyid Nesimi. Gelelim şimdi Hoca Dehani'ye. Arkadaşlar, Hoca Dehani dediğimiz zat muhterem, bundan 3 yıl öncesine kadar edebiyatımızın kurucu şairi, işte 13. yüzyılda yaşamıştır vesaire gibi konularla geçiyordu. Fakat artık Hoca Dehani hakkında şunu biliyoruz. Kendisi 14. yüzyılda yaşamış. Nereden anladınız hocam? Kendisiyle Şeyhoğlu Mustafa arasında sürekli böyle bir ikilem var. Hatta bir tane şiirinde Hoca Dehani şöyle diyor. Bunları söylemek Şeyhoğlu Mustafa'ya düşer şeklinde bir ifadesi var. Gazel'in makta kısımlarına doğru. Demek ki arkadaşlar Hoca Dehani ile Şeyhoğlu Mustafa aynı dönemde yaşıyor. Yani gelecekten eğer Hoca Dehani haber almadıysa. Kendisinin Selçuklu Şehnamesi var. Şu anda günü elimize geçen net bir divanı var. Ümran Ay tarafından çalışması yapıldı. Şeyhoğlu Mustafa'nın bilmemiz gereken Kenzül Kübera isimli bir eseri var. İkinci siyasetname olarak geçer. Marzubanname isimli bir nesir türünde bir eseri var arkadaşlar. Bunu da bilmekte fayda var. Niye? Çünkü arkadaşlar bizler şunu söyleyebiliriz. Marzubanname'de bir sürü hikaye var. Öğretici hayvan hikayelerinden oluşur. Kul Mesud'un yazmış olduğu Kelile ve Dimne'den etkilenmiştir. Bunları net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Bunu da yazarken Germiyan Bey'i Süleyman Şah'ın isteği üzerine yazmıştır arkadaşlar. Hurşit Feraşat isimli bir eseri var. Bunu da zaten az önce özetini vermiştik arkadaşlar. Ay Hatun, Acem diyarındaki Siyavuş'un çocuğu olmuyordu. Bunun üzerine Ay Hatun'dan bir çocuğu olmasını anlatıyordu. Kenzül Kübera veya diğer ismiyle Mehekül Ulema isimli bir eseri vardı. Biz bu eseri içinde şunu söyleyebiliriz. Necmüddin Daye'nin Mirsadül İbad yanılmıyorsam o eserin tercüme hali olması gerekiyor. Kutadgu Bilig'den sonra devlet yönetimini anlatan ikinci siyasetname olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelelim Şeyyat Hamza'ya. Şeyyat Hamza'nın en çok işlediği konu ölüm konusudur arkadaşlar. Şeyyat demek sıvacı demektir ama aynı zamanda kıssahan anlamlarına da gelir. En önemli yazmış olduğu eser Yusuf-u Züleyha'dır. Edebiyatımızda Anadolu'da ilk Yusuf-u Züleyha'yı yazan kişi kendisidir. Normalde edebiyatımızda kim hocam? Ali isimli bir eski Anadolu Türkçesinden etkilenen bir sanatçı. Ne diyorduk? Yusuf-u Züleyha'dan devam edelim arkadaşlar. Yusuf-u Züleyha gazel yazarken Yusuf-u Züleyha'nın içerisindeki gazeller kahraman ağzından bizzat söylenmiş, okunmuştur. Dastan Sultan Mahmud isimli bir eseri var. Gazneli Mahmud ile bir derviş arasındaki konuşmayı ele alan bir eserdir. Ahveli Kıyamet isimli bir eseri var. Burada bu bir mahşername türündeydi. Bunu daha önce de söylemiştim. Bir de mahşername haricinde ekstra bir isimli bir eseri var. Peygamber Efendimiz ile dört halifenin cennete ve cehenneme nasıl gidebileceklerini, hangi kavimlere gideceklerini, kimlere şefaatçi olacaklarını bir bir bizlere anlatmış olduğu bir eserdir. Miraçname isimli bir eseri var. Miraçname arkadaşlar ilk olarak edebiyatımızda karşımıza Aşık Paşa'nın Garipnamesi'nde çıkıyor. Hani diyorduk ya Süleyman Çelebi Mevlid yazarken ondan etkilenmiştir. Orada böyle bir miraciye hadisesi de geçer arkadaşlar. Bunun haricinde Peygamber Efendimizin yazmış olduğu, pardon, Özür dilerim. Peygamber Efendimiz'in vefat ve veda hutbesini bilirsiniz arkadaşlar. Veda hutbesiyle birlikte Vefatı Hazreti Muhammed Aleyhisselam isimli bir eseri vardır. Orada başta veda hutbesi olmak üzere Peygamber Efendimiz'in vefat edildiğini anlatır. Bunu anlatırken de yaklaşık 350-360 beyitten yararlanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gelelim Ahmet Fakih'e. Ahmet Fakih arkadaşlar fıkıh ilmiyle ilgilenmiştir. Kendisi Mevlana'nın babasının hocasıdır. Yani Mevlana'nın babasının adı neydi? Muhammed yanılmıyorsam. Ondan etkilenmiştir. Hacı Bektaşi Veli'den etkilenmiştir. Bektaşi ve Gülşi Mevlevi, Bektaşi ve Mevlevi tarikatlarının içerisinde kendisi bulunmuştur. En önemli eseri Kitab-ı Evsafı Mesacid-i Şerife, bir de arkadaşlar Çarhname isimli bir kasidesidir. Çarhname kasidedir. Sakın Mesnevi diye atlamayın arkadaşlar. Böyle çok mesneviymiş gibi birçok insanda kalmış. Kitab-ı Evsafı Mesacid-i Şerife ve Çarhname'yi bilmeniz yeterlidir. Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerife arkadaşlar neydi? Hac yolculuğunu anlatan bir eserdi. Evet arkadaşlar, bu soru çözümümüz 30 dakika sürdü. Demek ki duruma göre değişiyormuş. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.